Merhaba çocuklar. Bugün yine çevremizdeki eşyaların şekillerini tanımaya devam ediyoruz. Bakalım bugün hangi geometrik cismimizin ismini öğreneceğiz ve onu tanıyacağız. Bugünkü şeklimiz kare prizma. Merhaba, benim adım kare prizma diye bize sesleniyor. Yine tanıdık, çevremizde bolca görebileceğimiz bir şekil aslında kare prizma. Neler var çevremizde buna örnek gösterilebilecek? Hemen bir bakalım. Çevremizde şekli kare prizma olan nesnelere örneklerden ilki bir buzdolabı. Evet, herkesin evinde bulunan buzdolabı bir kare prizmadır çocuklar. Hemen yanında bir dolap görüyoruz veya buzdolabı şeklinde bir derin dondurucu da olabilir bu şekil. Çünkü onlar da yine kare prizmaya örnektir. Onun yanında bir komodin görüyoruz. Komodin de yine kare prizmaya örnek verilebilecek bir nesnedir. Ve son olarak çamaşır makinemiz. Çamaşır makinemiz de yine kare prizma olan nesnelere örneklerden bir tanesidir. Kare prizmanın özellikleri nelerdir? Öncelikle kaç tane köşesi var bakıyoruz. Hemen sayalım, kırmızı noktalarımız köşelerimizdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Küpte ve dikdörtgenler prizmada olduğu gibi kare prizmada da köşe sayımız sekizdir çocuklar. Peki kaç tane ayrıtımız vardır? Yine bir köşeden diğer köşeye çizilmiş olan düz çizgilerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine küpte ve dikdörtgenler prizmada olduğu gibi kare prizmada da on iki tane ayrıtımız vardır. Peki kare prizmayı açtığımızda kaç tane yüzü vardır? Kare prizmayı açtığımız zaman ne fark ediyoruz? İki tane yüzeyi kare şeklindedir. Birbirine bakan karşılıklı iki tane yüzeyi kare şeklindedir. Bunları da bir ve iki numaralı şekil olarak görebiliriz. İki tanesi karesel bölgedir yüzeyleri. Geriye kalan üç, dört, beş ve altıncı yüzeyler ise dikdörtgensel bölgeden oluşur. Toplamda altı tane yüzümüz vardır. Tekrarlıyorum. iki tanesi karesel bölgedir. bir ve iki numaralar karesel bölgedir. üç, dört, beş ve altı numaralar ise dikdörtgensel bölgedir çocuklar. Küpte hatırlarsak yüzeylerimiz kare şeklindeydi. Dikdörtgenler prizmasında dikdörtgen şeklindeydi yüzeylerimiz. Fakat kare prizmada iki tanesi karesel bölgeyken dört tanesi dikdörtgensel bölgedir çocuklar. Bu da ayırt edici bir özelliktir şeklimiz için. Evet, kare prizmayı da sizler için anlattım. Videomuzu tekrar izleyip özellikleri iyice öğrenebiliriz, ezberleyebiliriz bu şekilde. Lütfen videomuzu tekrar izleyelim ve şekillerimizin özelliklerini iyice öğrenelim çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.